Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte matematik dersini işleyeceğiz. Dersimiz matematik, konumuz zaman ölçme, saatler. Bugün yeni konuya geçtik. Şimdi bu bir saat. Bu saatte uzun olan çubuğun ismi yelkovan. Yelkovan neyi gösterir? Yelkovan dakikayı gösterir. Peki şuradaki kısa olan çubuk, o da ismi de akrep. Akrep de saati gösterir. Buradaki e, kırmızı da yuvarlak alınmış. Onlar da dakika. Yelkovan on ikinin. Yelkovan on ikinin tam üzerindeyken saatin gösterdiği zaman tam saattir. Yani e, yelkovan on ikide olursa ya saat tam olur. Şurada saatler var. Bu, bu saat duvarda kullanıyor. İsmi de analog saat. Bu saat nerede kullanılıyor? Bunun ismi de dijital saat. Dijital saat telefonlarda, tabletlerde, bilgisayarlarda, laptoplarda kullanılır. Şimdi burada bir bütün var. Onu böldük dörde. İlk böldüğümüzde yarım. Yani saatlerde de yarım olduğu için yarım olur. Yarım, bu ortadan böldüğümüzde çeyrek de var. Çeyrek al. Burada burası çeyrek, bura, burası da yarım. Bunlar beş, on, on beş, bu on beş, üç yani dakika. yirmi, yirmi beş, otuz, otuz. Şimdi saat kaç?
On iki.
Ne on iki? Şimdi saat kaç? Yelkovan on ikide, akrep sekizde, yani saat sekiz.
Sekiz. Sekiz buçuk ondur.
Şimdi Şimdi saat kaç? Yelkovan altıya gösteriyor. Akrep de on. Yani yani saat. Şimdi saat kaç? Şimdiki saat ona çeyrek var.
Yelkovan on ikinin, yelkovan dokuzun üstünde, akrep de onun üstünde. Yani saat on, ona çeyrek var. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorumlar atmayı da unutmayınız. Güle güle.